Evet sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Balıkesir, Gönen, Çakmak, Gönen ilçe merkezine 10-11 kilometre mesafedeyiz. 200-300 rakımlı bir köydeyiz. Gönen'den biraz yüksekte, çok güzel havadar bir köy. Şimdi burada değerli izleyiciler iki tane yan yana yerimiz var ve dümdüz, baştan onu belirteyim. Birisi arsa, birisi tarla sevgili izleyiciler. Bakın 728 metrekare iki kat konut imarlı arsamız bu taraf. Önünde 1, 2, 3, 4 tane büyük meşe ağacı var. Yola cephesi 25 metre. Tarlamız ise 5579 metre. Yola cephesi aynı şekilde 25 metre. Bakın dümdüz en sona kadar gidiyor arkadaşlar. Şöyle geçeyim içine bakın. En sonda arkamdaki ağaçları görüyor musunuz? Bakın parmağım ucuyla gösteriyorum. En sondaki ağaçlara kadar gidiyor. %1 eğim yok arkadaşlar. Dümdüz ya, bakar mısınız? %1 eğim yok. Yani şuraya iki tane kale koyalım karşılıklı. Burada çift kale maç oynanır. Öyle güzel bir tarla. Kadastro yolu burası. 25 metre cephesi var. Bakın. Yola cephesi 25 metre. Hemen bitişiği arsa 728 metrekare arkadaşlar. Burası köyün son arsası. Arsanın yanı beraber birbirine birleşik. Zaten sahibi de beraber satıyor. Benim bu ikisini almaya gücüm yok diyorsanız, tek almak istiyorum diyorsanız tek vermiyoruz arkadaşlar. Çünkü sahibi bunları beraber satacak. Varsa bir arkadaşınız ya da iki arkadaşınız burayı toplanıp beraber alabilirsiniz. 5 dönüm üstü buraya bağ evi yapabilir, ruhsatlandırabilir. Buraya da ev yapabilirsiniz. Zaten elektrik, su hepsi yan tarafınızdaki arsada mevcut. Şöyle 5500'ün ben size biraz da içini göstereyim. Yani zaten şu an yani komple karşımdaki görmüş olduğunuz tarla.
Gelirse imara da girer.
Ha, ileride tabii imar genişlerse 5 dönüm yeriniz imara girdiği zaman çok farklı bir konumda olur. O zaman paha biçilemez olur. Bakın şu an tarlanın içerisindeyim. 5500 hemen sağ tarafım arsa sevgili izleyiciler. Zaten köy komple buradan da gözüküyor. Köyün son arsası burası. Buradan sonra bir daha ev yok. Yani buraya ev yaparsanız şu görmüş olduğunuz manzaraya komple hakimsiniz. Bakın sisleri görüyor musunuz? Çok güzel bugün. Bu ara Türkiye genelinde bir sis uyarısı var. Yolculukta, trafikte dikkat edin arkadaşlar. Sis en iyi şoför bile söyler yani. Sis en tehlikeli doğal afet diye geçiyor sanırım. Ona bir bakmak lazım.
Siz dikkat edin değerli izleyiciler siste. 5500 metre tarlamız burası. 5 dönüm üstü dümdüz. Hep böyle tarla soruyorsunuz. Ha, bir arkadaşınız arsa arıyordur. Siz tarla seviyorsunuzdur. Tarlayı siz alırsınız. Arsayı arkadaşınız alır. Onun fiyatlandırmasını da ona göre biz ayarlayacağız. Sahibiyle görüşeceğiz. 5579 metrekare tarla ve 728 metrekare arsa Çakmak Köyü'nde sevgili izleyiciler. İkisinin de yola cepheleri 20-25'er metre. Bakın köy camisi orada. Karşısı sevgili izleyiciler, bakın mezarlık, köyün mezarlığı, yaklaşık 50-55 tane mezar var. Ufak bir mezar. Mezarlık. Kadastro yolu önümüzde. Drone çekimlerine başladık. Videonun sonunda mutlaka drone çekimlerini seyredin sevgili izleyiciler. Bakalım bu yerimiz kimin olacak? Alıcısına hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Yolumuz bu sevgili izleyiciler. Köy içine gidiyor. Tarlayı gördünüz. Bakın burası. Hemen şöyle bir de arsayı da göstereyim. Bakın arsa da burası sevgili izleyiciler. Birbirine birleşikler. Bu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.